Efendim.
Merhaba, iyi günler hocam.
Merhaba.
Cevat Yeşilyurt'la görüşecektim.
Evet, buyurun.
Cevat Bey, Artvin İl Emniyet Müdürlüğü'nden ulaşıyorum. Polis memuru Hakan Yılmaz ben.
Evet.
Bu kişisel bilgilerinizle alakalı bilgi paylaşımında bulunacağım da hani isim soyisim benzerliği olmasın. Cevat Yeşilyurt, adı Nuriye, babası Süleyman.
Yok. Doğrudur efendim.
Sıfır.
Doğrudur.
Bu resmi kurumlar dışında şu 6 ay içerisinde kimlik bilgilerinizden sonra nerede paylaştınız Cevat Bey?
TC numarası Efendim?
Bu kimlik bilgilerinizi resmi kurumlar dışında en son nerede paylaştınız hatırlıyorsunuz?
Vallahi hatırlamıyorum.
Peki bu 6 ay içerisinde kimliğinizi kaybedip ve çaldırdığınız oldu mu?
Yok.
Bu Nermin Güler ve Murat Gök öyle bir şahısları duydunuz mu veya tanıyor musunuz?
Kim?
Nermin Güler ve Murat Gök.
Yok.
Cevat Bey, önemli hassas bir konu dediğim gibi. Hani seni suçlamak için aramadık, seni bilgilendirme amaçlı aradık.
Hı.
Bugün emniyetimizce bu şahıslar gözaltına alındı. Onların emniyette üst ve aramasını sizin ve sizin gibi 578 vatandaşımızın kimlik bilgileri işerekten sahte birer kimlik üretmişler. O yüzden emniyetimizce bir soruşturma başlatıldı.
Hı. İyi başlasın.
Evet. Bu Nermin Güler ve Murat Gök dediğim şahıslar biri hastane personeli, birisi banka çalışanı, banka memuru Cevat Bey. En son hastaneye ne zaman gittiniz?
Yakın zamanda gittim, evet.
En son ne zaman gittiniz hatırladığınız kadarıyla?
Hatırlamıyorum, yok.
Peki bu Nermin Güler diye bir şahsı hiç böyle bir isim duydunuz mu?
Duymadım.
Duymadınız. Peki bu İş Bankası bir Ziraatlar Bankası dışında son hangi bankaya gittiniz?
Gitmedim.
Normal şartlarda sizin kimlik bilgileriniz...
Sen nereden arıyorum dedin? Nereden arıyorum dedin sen?
Artvin İl Emniyet Müdürlüğü'nden ulaşıyorum.
Hı. Ne alakası var Artvin'le İstanbul'un?
Bu şahıslar burada yakalandığı için Cevat Bey, siz İstanbul Beyoğlu'ndasınız değil mi?
İstanbul'da şey yapıyorum yani.
Evet, orada olduğunuzu biliyoruz zaten. Bu şahıslar buradan gözaltına alındığından dolayı
Hı. Ben senin nereden aradığını da biliyorum.
nereden aradık?
Nereden aradın? Üçkağıtçı, dolandırıcı.
Çok ayıp. Cuma günü bizi böyle bir itham
Çok ayıbının ne ayıbının ne alakası var ya? Sen kimsin sen? Kiminle konuştuğunun farkında mısın sen?
Ben senden herhangi bir şekilde bilgi talebinde bulundum mu Cevat?
Hayır. Sen bu bilgileri nereden aldın? Kim verdi sana bu bilgileri?
Şimdi ben senden herhangi bir bilgi talebinde bulundum mu?
Ya bilgi falan filan ya geç onları.
Ben senden ben şimdi ben sana diyorum.
Onları geç onları sen. Sen geç onları.
Bak bu cuma günü çarpılırsın acaba.
Kimden çarpılacağım ya?
Vallahi çarpar seni. Kim çarpar?
Ha. Ya geç ya, başka birini bul kendine sen.
Vallahi arıyorum da bulamıyorum.
Tamam hadi bak.
<laughs>